Herkese selam canlar. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator yirmi üçte yeni bir seriye başlıyoruz. Alttan hızlıca kanalına, kanalıma abone olup videoyu likelamayı unutmayın. Başlayalım. Şöyle. Buradan hızlıca ekime verelim. Biçerimiz nerede? Buradaydı. Daha önce birçok kez antrenman yaptım bunun için. Hızlıca orası şey olsun. Bir de sürülmesi gereken bir yer var diyecekken, ha tamam. Ya da sürme işlemini kendim yapacağım. Her şeyi de işçilerden beklemek doğrusu. Şöyle sürelim. Ya sevmediğim yanı çok yavaş sürüyor ya. Bir de küçük olduğu için var ya. Çok sıkıntı. Ya bence ben sürmeyeyim ama. Hadi burayı bitireyim ondan sonra. Bir saniye hızlıca. Tamamdır. Burası buraya uçuyor. Sen buradasın. Ben ne yapabilirim? Bence ne yapayım biliyor musunuz? Küçük boy bir traktör alayım. Tamam mı? Ne alabiliriz? Hmm. altmış üç bin onu alsam. Ya da bunu alıyorum. Tamam mı? Traktörümüz var. Artık bir tane daha. Şimdi benim bir de şey almam lazım. Anam sen de tatlı bir şeysin, çok tatlı. Neyse şey, ee, bir tane daha ya ekim ya da pul, bir pulluk almam lazım ya da mibzer almam lazım ki mibzer otuz üç bin, pulluk on iki bin euro. Yani pulluk alacağız. Bir saniye, sabah ne kadar? yirmi üç bin. Ee, tamam da ben buna ne yapacağım? Gel sen buraya. Anam içi de tatlı ha, güzel. Aa ne oluyor lan? E sen daha yokuş çıkamıyorsan ne bileyim yani.
Ee, şimdi ben bundan on iki bin kazanmayacağım biliyorum. Bir saniye bir şeye bakacağım. Önce bunu gidip bir şuraya bırakalım da. Tamamdır. Şimdi araçlar. John Deere nerede? Heh. seksen sekiz bin. Ya ben çok büyük hata yaptım ya. Bunu hiç almayacaktım. Şimdi satsam, John Deere'yi satsam. Şunu alsam nasıl fikir? Dur, nerede? Alabilir miyim? Ama John Deere de bu. yüz on binlik. Aslında ikisini satıp evet. Evet. New Holland. Abi şu New Holland'ların aşığıyım ya. John Deere. Üzgünüm. Dostum ben çok büyük hatalar yapıyorum şu an ama. Serinin içinden geçiyorum galiba. Dostum sen de git. Hop tamam. Evet, en sevdiğim traktörü aldım şu anda. Ha, bir de şey alacağım. Nerede bu? Hı. Mibzer mi alsam, pulluk mu? Bence pulluğu da satıp büyük pulluk alalım. Nasıl fikir? En iyisi. Şöyle pulluk. Hayır, almayacağım bunu. dört metre, dört metre, beş metre. kırk dokuz binim var. Bunu alsam alabiliyorum da. Sanki aşırı büyük o. Ne alsam? İyi ya, bu iyidir. Traktörde fazla yormamak lazım hani. Yalnız çok uyumlu oldular. Çok güzel ya. Abi şu traktöre bayılıyorum ya. Harika bir şey. Şuna bak. Şimdi buradan basıp hızlıcana orayı sürmeye gideceğiz.
Hatta aslında harbiden ha. Şurada gördüğünüz Massey bundan yavaş gidiyor. O M F'yi tarla için kullanıp bunu yük çekmek için kullanmak bilmiyorum. Neyse ya. Boş ver, en iyisi bunu. Ne için aldıysak onun için kullanmak. Hadi bakalım. Yeni traktörümüz hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, biçerimiz de durumda. Neredeyse dörtte birini doldurmuş, çok güzel. yirmi dört binim var. Ben bu yirmi dört bine ne yapayım biliyor musunuz? Atla şurada. Yok ya, burada değil. Heh. Bunu atlasam daha kısa. Koş. Arkadaşlar çok büyük hatalar yaptım. Siz de bana yön vermek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmayın. <clears throat> Sesim gitti ya. Hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsun, alırım. Bir tane de horoz alalım. Çok güzel. Bir saniye, niye takıldım ben? Şimdi seni alıyoruz. Dostum sen gel benimle. Aa, ne oluyor? Elimi algılamadı bir saniye. Saçma sapan olaylar oldu ya. Evet, umarım bu taraftadır, değil. Çok güzel. Dön şuradan. Dök artık. Brocum döker misin? Yeterli. Evet.
E, niye dökülmüyor? Hı. Tavukçuluğa da giriş yaptık. Yemlikler doldu, tamam. Başka ne yapmak iste- yapmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şunu ben şöyle çekeyim de. Şu oyunda şu geri geri Allah geri geri yanaşma işini hiç beceremiyorum. Tamam, şimdi ne yapacağım? Böyle ne yaptım ben şu an? Yapmak istediğim bu değildi ki benim. Neyse ya. Traktör de girmiyor, saçma. Bir saniye, ben şu şeyi kapatacağım. Nerede bu? Trafik nerede görür, görüyor musunuz ha? Tamam, buradaymış. Trafiği kapatayım, sonra yolda giderken arabalara falan çarpıyoruz. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Dur. Harika traktörle başlayalım. Bir videonun daha sonuna gelelim. Alttan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.